Çok acıdı.
Hazır mısın?
Bir tane daha aşağı indir.
Hazır mısın?
Acımadı dedim. Dürüst oldum. Acımadı dedim.
Tamam.
Ah!
Ne yaptın lan?
<laughs>
Niye yapıştırdın lan? Herkese selam arkadaşlar.
Herkese selam arkadaşlar. Evet.
Oğlum çok ağrıyor ya.
Bugün <laughs> bugün bugün değişik bir oyunla karşınızdayız arkadaşlar. Bu kalem atmaca oyunu var ya, biz bunu değiştirdik. Nasıl değiştirdik?
Nasıl değiştirdik?
Şimdi ben söylüyorum sana. Şimdi bizim burada kalemlerimiz var, bir de kutumuz var.
Tamam mı? Bunun amacı şu normalde.
Kutu böyle.
Örnek veriyorum. Bunu atarsam senden şunu isterim deyip atıyorum.
He, tamam öyle mi?
Normal. Normalde aslında bu oyunun şeyi o.
Tamam, iki tur halinde oynayalım o zaman bunu. <clears throat> O kadar kısa olmasın.
İki. Sen anlat ben kalemleri bir sayayım.
Önce benim dediğim şeklinde oynansın, daha sonra da senin dediğin şekilde oynansın. Olur mu?
Fark etmez.
Tamam, bence öyle olsun. O zaman ilk olarak benim dediğim şekilde oynansın ya da senin mi?
Evet. Benim dediğimi biliyorsun zaten. Genelde görüyorsunuzdur. O zaman şöyle yapalım. Bunu atarsam
Tamam.
bunu atarsam sana beş tane eline vuracağım.
Tamam.
Yapma!
<laughs> O zaman aynısı benden de gelsin. Geçenki şeyinde terlik vurmanın da cezasını almış olurum. Bunu atarsam beş tane eline vuracağım. Neyse, bir daha derim. Bir sürü kalemim var. <laughs>
Haklarımız çok.
Evet.
Bunu atarsam yüzünü şu kırmızı kalemle şuralarını boyarım.
<laughs>
Ya oğlum ya oy.
Şimdi bunu atarsam sırtına on beş saniye buz koyarım. Bir saniye, koluma çarptın, olmaz.
Allah belamı versin ki bir sus, bir sus.
<laughs> Koluma çarptın.
Bak Allah belamı versin ki attıktan sonra koluna çarptım.
Çarptırma o zaman. Bir daha yaparsan saymıyorum. Bir daha bu cezayı söyleyeceğim ayrıca. Hadi bakalım.
Atarsam sırtına on beş saniye buz.
<laughs>
Gir oğlum bir ya. Üf.
Keşke bir önceki oyunda yapsaymışız. Onu daha çok sokmuştuk. Burada girmediler hiç. Evet. Bunu atarsam ağzında on saniye acı biber bekletip yiyeceksin.
Peki ben sana böyle ceza bilerek söylemiyordum. Ha şimdi sen görürsün.
Aa, <laughs> gitti.
Bizim bir acımız var biliyorsunuz değil mi? Ejderha acısı. Ondan bir çay kaşığı alacaksın.
Hayır, çay kaşığı imkansız.
Geç o işi.
İmkansız, o acı başka bir acı. Yani ben sana acı biber dedim. Ejderha acısı mı dedim?
<laughs> Bir kürdan.
Ya, ya ne olur ya. Abi şuraya çarpar mı ya şuraya?
Hadi, hadi bakalım. Ben terliğe tekrardan dönüyorum. Beş kere eline terlikle vuracağım bunu atarsam. <laughs> Keşke buzu seçseymişim ya. Dur, o cezaları en son yapalım, olur mu? Ya da şimdi mi yapsak?
Tamam. Ya tamam tamam.
Tamam, terlik cezamız cepte arkadaşlar.
Beş tane terlikle vuracaksın.
Unuttuğumuzda vara bakarım ben zaten.
Anlaştık.
Sen ne diyorsun? De öyle.
Ejderha, ejderha acısı kürdan. Görüşeceğiz.
Buz. on beş saniye buz. Bunu atarsam.
Terlik beş tane. Beş tane elini terlikle vurma. Bak kalemlere bakar mısın? Resmen önüme barikat kurmuşlar hayatım.
Tamam, ne yapayım?
Nasıl girecek?
Bana ne? <laughs> Allah Allah. <laughs> Benim de ejderha acısı yapmam lazım. Bunu atarsam ejderha acısı. <laughs>
İkimizin de şimdi ejderha acısı ve beşer tane terliği mi oldu?
Terliğimiz. Evet, evet.
Şaka mı lan?
Değil. iki, dört, altı tane kalmış kalemimiz. Hadi bakalım.
<laughs> Bunu atarsam bir yemek kaşığı sirke içecek.
Hmm, öyle mi?
Oh!
O sirkeyi ben de sana içirmez miyim bu kalemlerimin hepsini harcayıp?
İçmiyorum.
<laughs> Sen öyle san. E ben de içmem o zaman. Madem sirke içmeyeceksin, bak.
Ama benim bak şimdi şöyle benim ama bak sirkeye alerjim var.
Öyle bir şey yok. Yalan bu arada arkadaşlar.
Arkadaşlar benim sirkeye alerjim var.
Sirke alerjisi falan yok.
Sirkeden bir yudum alırsam gözümün altları kızarıyor, dilim şişiyor, burnumdan kan geliyor.
Tabi tabi dedemin de burnu sakalı olsaydı falan fişman. Öyle bir şey yok.
Dedenin sakal olsa deden olur zaten.
Tamam, dedemin sakalı olsa sakal, dede olurdu. Neyse.
Hayatım oynayabilir miyim?
Sirke cezasını kaldırıyor musun, kaldırmıyor musun?
Bak bir şey söyleyeceğim.
Bak atarım belki.
Sen şu an mızıtıyorsun.
Hayır bak tamam, ben sana ben bir şey demiyorum.
Tamam at lan. Gelirse ikimizinki birbirini legal etsin.
Hayır de, hayır öyle bir şey yok. Bak kabul ediyor musun, etmiyor musun?
Abi bak ne diyorum sana?
Ona göre atacağım.
Bağırma ya. Atabilirsen senin sirken benim sirkem birbirini geçsin.
Öyle bir şey yok ama bak biz atıp bunları yapacağız. O zaman ne yaptık? Bu şey e, terlikler birbirini götürdü.
Tamam. on beş saniye buza çevirdim.
Acılar birbirini mi götürdü?
Tamam, on beş saniye buza çevirdim.
Tamam. Ben de buz o zaman.
Allah Allah.
İyiydi ha, acı biberle şeydi, tamam. Ben de buz atıyorum arkadaşlar.
Keşke deseydim ki o sirke kabul deseydim.
Atamadım.
Bunu atarsam ne yapsın? Ne yapsın?
Benim aklıma geldi.
Bunu atarsam
<clears throat>
Ee, bilemedim ki ya.
Kendi bana yapacağın cezayı ben ağzımda sana söyleyecek değilim. Bana hiç bakma.
Tamam, bunu atarsam limonu yesin.
<laughs>
Yarım bir yarımın yarısı yani bir çeyrek limon yesin. Çok kıyamadım sana, üzülmek istemiyorum.
Hadi bakalım. <laughs> Girmedi. Bunu atarsam Bilal abinizin bacağına ağda yapacağım.
Yavaş.
<laughs> Görürsün. <laughs>
Yok ya. Yok ya.
Atarsam dedim. Atamaya da bilirim. Atamaya da bilirim hayatım. Niye öyle bakıyorsun?
Oğlum o ceza mı?
Ceza tabii değil mi?
Yavaş.
Ceza. Küçücük.
Saçmalama.
Bak küçücük yapacağım. Küçücük. Küçük ağdalar var ya, küçücük.
Ne yaklaşıyorsun sen? Hayırdır? Bak bak benim durduğum yere bak.
Yaklaşmadım ki. Tamam sen buradan atıyorsun çünkü. Bunu atarsam dua edin.
Lan ne? Ba. Hayır. Aa girmedi.
Tam üç dört tane daha kalemim var.
Hayatım lan.
<laughs>
Bunu atarsam lastiği eline takar, kaldırır bırakırım.
Fantaziye bak. Böyle bir ceza olamaz.
Olur.
Ağdadan gidiyorum arkadaşlar.
Nah sokarsın sen.
Ağdadan.
Bak çok yaklaşma lütfen.
Tamam çok yaklaşmıyorum.
Hakkın var, hakkın var.
Çıktı içinden çıktı. Nasıl çıktı?
Bunu atarsam bir yemek kaşığı sirke. <laughs> Kalem de bitti, ne yapacak ya? Ne sirke diyecek.
<laughs>
Şaka yaptım. Vallahi şaka yaptım. Sirke yok. Şaka şaka.
Dur.
Şaka. Sirke.
Sirke mi A'da mı acaba?
Hayır hayır ya.
A'da diyeceğim ben önce. A'da. A'da. Zaten üç tane kalemim var.
Bir şey diyeyim mi sana? Hadi at da bir söyleyeceğim.
E bir şu kolunu bir çek. Değersen bir daha atarım.
Hayatım.
Değersen bir daha atarım.
<laughs> Aa girmez.
Girdi vallahi girdi.
Vallahi girmez. Hayatım tekrar et.
Vallahi girdi. Bak.
Tekrar et.
Hayır tekrar girmezse o zaman bu o zaman iki kalem hakkım var.
Tekrar et. Tekrar et. Saymam.
O zaman iki kalem hakkım var. Onu say. İki kalem hakkım var o zaman.
Oha Hiloş, bir tane soksan bir tane geri alacaksın. Hayırdır?
O zaman ne anlamı kaldı ya şimdi girmezse iki kalem hakkım olacak. Ya onu say ya iki kalem.
Tamam hayatım. Ben anlamadım abi. Ta dibine kadar şuraya kadar sokuyor, elini getiriyor. Ben anlamadım ki ya.
<laughs>
Sayılmıyor.
A'da geldi arkadaşlar.
Yok. Vallahi yok.
A'da geldi.
Yok.
Ya yok diye bir şey yok.
Yok dedim.
Ben sirke iç, sirke içemiyorum çünkü düştü. Ben lastiği yiyorum bu arada.
Pardon, sirke içemiyor mu?
Evet, sirkeyi atamadın, peh dedin. Hatta dedin döndün bana dedin ki yani sirke mi geliyor dedin.
Ya saçmaladın sen şu an.
Bak senin cezalarını vara gidip söyleyeceğim tamam. Kimin ne kazandığını göreceğiz zaten. Hile yapma şansımız yok.
A da olmaz abi ya. A da olur mu ya?
Evet. Hadi. Hadi.
Ne ya?
Sen de lastik yapacaksın.
Ben onu saymıyorum.
E, tamam bul, iki tane daha hakkım var.
Pardon da sen niye? Şu kalem birini bırak bakayım.
Hayır attım.
Ya.
Atamasaydım tamam. Atamasaydım.
Vallahi var ya bak başlayacağım ama ha.
Tamam atamasaydım tamam.
Bir yemek kaşığı ejderha acısı.
Bir yemek kaşığı sirke için atıyorum arkadaşlar.
Helal mi? Boşa atarsın bak bu sefer. Bak ağdaya atıyorsun.
Niye sen atıyorsun?
Bak tamam. Bak aa.
İyi de sen atıyorsun da ben atınca ne oluyor?
Ya ne ağdası ya akşam akşam ya.
Küçük ağda yapacağım, büyük yapmayacağım.
Lan küçük ağda ne?
<laughs> Şey, bu şey yapıştır çekler var ya, küçük olandan, kaşlar için olanından. Tamam mı? Ne yapsam? Ne yapsam?
Ben sana insanlık yaptım. Limon demiştim.
Bir kaşık, bir ka- yemek kaşığı ejderha acısı için atıyorum.
Çüş.
Biraz önce sen aynısını dedin.
Çüş.
Ya aynısını dedin.
Çay kaşığı demiştim ben sana.
Tam çay kaşığı, yemek kaşığı dedin.
Saçma yemek kaşığı ben sana seni sana vermem.
Tamam çay kaşığı.
Manyak mısın?
Tam çay, özür, kusura bakma ben yemek kaşığı dedim diye yemek kaşığı.
Ölürsün.
Senin dediğinin aynısını yiyorum.
Hakkımı da yedim. Hakkımı yediğin için bir kalem daha geri al.
Hayır hayır alamazsın. Öyle bir şey yok. Tek kalemim var elinde.
Tamam öyle. Hiroş getir de şuradan sok la. La vallahi ya onu sokamadım zaten.
Bir şey diyeceğim. Ben bu kadar, bak bu kadar.
Al şunu.
Ben bu kadar şey görmedim abi. Hayır böyle bir şey yok.
Bağırma ya.
Bak iki kere, iki keredir attığım kalemleri öyle bir şey yapmıyorum.
Bağırma ya. Bak getir yaptığın hareket şu bak. Hayatım gerçekten böyle yaptı.
Attım ama ya.
Bak vallahi böyle yaptım.
Ya attım, ne yapayım şimdi?
Bak bağırıyorsun şu an.
Atmayayım mı?
Hayatım bak yaptığın hareketi gösterdim. Bak, bak bir bana bak. Bir bana bak. Bak yaptığın hareket şu bak. Tamam ben de öyle atacağım. Kabul mü? Kabul. Kabul mü?
Hayır.
Kabul. Atarsan bir çay kaşığı ejderha acısı.
Ben öyle atmıyorum.
Attım.
Öyle atmıyorum. Al şu kalemi.
Kabul etmiyorsan iki tane kalem hakkım var.
Bir daha. Öyle bir şey yok ya. Hadi. Hadi hadi. Aklıma çok güzel bir tane bir şey geldi. Onu deneyeceğim.
Sen şimdi ne attın?
Ben şimdi bir sürü attım, hatırlamıyorum. Varda bakacağım hepsine.
Ne attın en son?
En son çay kaşığı ejderha.
Onu kürdana çevirelim mi?
Tamam.
Bak ben sana insanlık yaptım.
İyi de zaten kürdan var.
Sana var ya, bana yok.
Tamam, ikimize de kürdan, tamam.
Son mu bu?
Hı hı.
Bir şey yapacağım şimdi atamazsam o bana yapar.
Tamam söyle sen. Benim aklıma başka bir şey var.
Yok ya. Yok.
Hadi bekleme hadi.
Bir yemek kaşığı sirke.
<laughs> O sirke sana gelecek gibi bak. Haberin olsun. Niye kaşınıyorsun ki? Bak, kaşınma bence.
Tamam tamam.
Kaşınma yani. <laughs>
Bir atmayı denesene, bir şey de yapacağım.
Atmaya denesen bile benim hakkım olmayacak ki.
Tamam olmayacak, deneyeceksin sadece. Geri alacaksın hadi.
Yok ya at. Hayır hayatım, niye uzatıyorsun? Bir tane kalemin kaldı.
Hadi be.
Hadi ya girecek ya çık.
Ya hayatım sen kocanla hiçbir şey yemiyorsun. Bir hatırım için bir tane dener misin?
Bu girerse
Hayatım hayır bebeğim bak tamam bir dener misin?
bir şey diyeceğim.
Ya deme bir şey dene ya. Tamam o zaman sıkı demeyeyim ben bunu atar. <laughs>
Hadi.
Girerse sayacaktın değil mi? Dürüst ol lan.
Saydım işte. Ay, saymadık işte.
He. Ha, girse sayacaktın ama değil mi?
Girdi zaten hayatım.
Onu diyecektin değil mi?
Hayır, başka bir şey diyecektim. Bunu bunu atmış olsaydım sana yapacağım cezayı kabul ediyor musun diyecektim. Ama yok dedim. Yani o yüzden sen de sirkeyi diyebilirdin rahatlıkla. İstiyorsan kabul edelim onu.
Yok.
Sen de sirkeyi de at.
Hayır. Ben sirke gibi atsam, ben sirke çıksa sen de bana sirke içireceksin.
Ben ama söyleyecektim attıktan sonra cezanı.
Tamam neyse hayatım. Tamam. Oyunumu mıcıtma ya.
Hadi. Sen uzatıyorsun şu an. Hadi. Bir tane kalem kalmış arkadaşlar. İki saattir düşünüyor. Ne düşünüyorsun? Hadi bir tane ceza yani. Alt tarafı.
Oh doğru.
Hadi.
Bunu atarsam. Dur. Şey yapalım. Bunu atarsam. <laughs> Saçma olur ya.
<laughs>
Olmaz değil mi?
Tamam bir söyle ya. Ne düşünüyorsun?
Klozetten bir çay kaşığı su iç.
Saçmaladın yani. Yuh. Yuh artık. Öyle bir şey tabii ki de yapmam. Yapmam öyle bir şey. Yapmam yani.
Ben de yapmam.
Yapmam.
O da yapmam.
Ha, ben kazandım ama.
Tamam tamam şaka yapıyorum canım. O zaten abartı olur.
Yani zahmet olacak.
Bağırma ya.
Ama teklif ettiğin şeye bakar mısın?
Hayatım o ne demek ya, yanlış anlaşılacak.
<laughs> Ne, duydular mı acaba arkadaşlar?
Tamam. O zaman şöyle. Ha. Sen acıya doyma madem.
Ha.
Maraş'tan ben biber getirdim. Yeni pul biber. Ejderha acısı demiyorum. Onu zaten dedim. Onu zaten yedi. Yiyecek yani. Pul biberden şöyle parmağını yalayacak. Dokunacak. Onu da yiyecek.
Tamam hadi.
Çok az.
Tamam hadi evet.
Gerçekten az.
Tamam at. Ha.
Dur bir dakika. Ne olur uydur.
Öyle bir şey yok. İki saattir düşündü.
Ne olur uydur. Ne olur. Ne olur uydur.
Bunun için düşündü.
Tamam tamam.
Hayır öyle bir şey.
Allah belanı versin. Tamam bir saniye.
<laughs> Sabaha kadar at istersen.
Allah kahretsin.
<laughs>
Dur dur. Valla dur. Tamam. Tamam ciddiyim ciddiyim.
Ya yok yok. Hayır zaten saymıyorum.
Ciddi. Aa bak girdi. Aa bunu da sokayım say.
Saymıyorum. Çek dur.
Tamam bir dakika.
Çekil.
Bir saniye.
Sabaha kadar oyna istersen. Sabaha kadar oyna.
Bir saniye hayatım.
Kalem bitti kalem.
La bir dakika be. Ya ne kadar mızıkçı bir insanmışsın sen ya. Allah kahretsin kalem gibi sizi. Bak girdi. Ne yapıyorsun sen?
Hep önümü kalemle doldurdun hakkın olmadığı halde.
Bak şimdi bak. Bak. Kalemi attın. O kalem geldi geldi. Normalde buradan dışarı çıkacaktı. Ama ne hassa çarptı, içeri girecek.
Tam bak önüme getirdin kalemlerini. Evet arkadaşlar bu kalemi atarsam Bilal abinizin yüzüne makyaj yapıyorum.
Yavaş. Sen de abartma lan, ne ağda makyaj. Hayırdır ya? Ağda makyaj. Hayır kadın mıyım ben?
Ne alakası var ya?
Pardon ne alakası var?
Bir tek kadınlar mı makyaj yapıyor?
Evet.
Bir tek kadınlar mı ağda yapıyor?
Kısmen.
Ayrıca mak makyajı sadece kadınlar yapmıyor.
Pardon, erkekler mi yapıyor?
Evet, fondöten falan sürüyor erkekler.
O erkekler normal erkek değil.
Dudaklarına nemlendirici de sürüyorlar.
Ya şimdi bak kamera açıp beni konuşturacaksın ha.
Tamam. Evet. Ata atamayabilirim hayatım.
Makyaj makyaj yok, saçmalama.
Tam yüzünü boyayayım o zaman.
Ya oğlum limon da bir şey de ya ceza, Allah Allah hayatım ya abartma ya.
Ya tamam, niye bu kadar niye bu kadar sinirlendin?
Gece gece.
Niye bu kadar sinirlendin?
<clears throat> At hayatım hadi. Aldın mı? Ee, ne oldu? Atamadık. <laughs> Makyaj dedik, atamadı. Yapacak bir şey yok. Atsa ben cezama razı gelirdim.
<laughs>
Ne?
Ya ne kadar fenasın.
Bir tane hakkım vardı benim. Kabul edecek misin? Şuradan şu şekilde atacağım.
Hı.
Bir tane sadece benim için.
Tamam, neyi kabul edeceğim? Cezayı söyle önce.
Buradan bu şekilde istediğim bir ceza söyleyeceğim. Ama buradan bu şekilde atacağım.
Tamam.
Şurayı geçmeyeceğim.
At. <laughs>
Anam. Çok güzel değil miydi ama? Flash.
Allah'ım şükürler olsun sana ya Rabbim.
Oğlum benim zaten kalemim bittiydi. Ben onu ekstra şuradan aldım.
Olabilir. Biliyordum zaten.
Ama girebilir, değil mi? Girebilirdi yani bak.
Ama girmedi, girmedi. Evet arkadaşlar, şimdi ceza turuna gidiyoruz.
Şimdi cezalarımızı şöyle.
Evet arkadaşlar, başlıyoruz diyelim önce.
Biz geldik.
Bir daha da telefon.
Tamam, şöyle, şöyle. Şöyle.
Evet arkadaşlar, geldik.
Şimdi cezaları not aldık. Beş terlik bana, beş terlik Hilal'e.
Evet.
Bir ejderha acısı bana, bir ejderha acısı kürdanla Hilal'e.
Aynen.
on beş saniye buzun var.
Evet. Senin de on beş saniye adam var.
Bir saniye bak.
Ay on beş saniye değil o adam.
Bak bir lafım bitsin ya. Bir sayayım ya.
Tamam ya, say hadi.
on beş saniye buzun var. Sonra lastiğin var. Lastik vurmam var. Sonra
Senin de var.
A'da iptal edilmiş yazıyor.
Öyle bir şey yazmıyor.
Neyse.
Öyle bir şey yazmıyor.
Şöyle e, ben en son bir şeyde ceza olarak şey yapmışız bu arada. İzleyince biz tekrar gördük.
Çay kaşığı.
Hilal bana çay kaşığı demiş. Sonra onu kürdana çevirmiş. E, şimdi burada baktığımızda tekrardan iki tane kürdanla acı sosun olduğu için dedi. O zaman senin o diğer kürdanını da dedi lastiğe çevirelim dedi.
Var.
Bana da vuruluyor, sana da vurulsun dedi.
Evet.
Onu lastiğe çevirdik. Şimdi o zaman sırasıyla şöyle başlayalım.
Evet. İlk sen başla.
<clears throat> Açın. beş tane. Sadece beş tane. Seri vuracağım.
Tamam.
bir, iki, üç, dört, beş. Bak yavaş vurdum.
Tamam, ben de yavaş vuracağım. Kaldır biraz yukarı.
Bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Bak ne güzel açtım.
Oğlum sana yazık lan.
<laughs> Ne diyorsun ya?
Sen var ya beni sevmiyorsun.
Ne alakası var hayatım? Niye şu an böyle yapıyorsun?
<laughs> Öpeyim öpeyim.
Yo yo vallahi öpme şu an.
Ay şimdi ne güzel yavaş vurunca seviyorum da bir tane hızlı vurdum diye sevmiyor mu oluyor? E sen balon oynadığımız oyunda sen benim elimi nasıl kızarttığını bütün arkadaşlar gördü ya. Bir tane vurdum. Bak kızardı, bir de yavaş vurdum dediğine bakın arkadaşlar. Gerçekten kızardı. Hadi.
Ah.
<laughs>
Tamam bekle.
Buzu en son yapalım mı?
Sırasıyla gideceğim.
Buzu en son yapalım.
Sırasıyla gideceğim. Ejderha acısı ikimize de. Çok fena bir şey ya.
Üç deyince ikimiz de aynı anda.
Al şunu. İkimiz de. Karıştır hayatım güzelce. Tamam. Tamam. Şöyle çevir çevir.
Akacak.
Çevir la kürdanı şöyle ha.
Onu ben alayım, bunu sen al. Ver. Üç deyince bir, iki.
Tamam. İki, üç. Çok acımış. Öy.
Aşkım.
Hı. Bir su mu içsek?
Gözüm yandı. <laughs> Var ya, böyle bir şey yok ya. Gerçekten yok.
Bak vallahi var ya, belki bazıları şey diyebilir.
Gerçekten arkadaşlar.
Fazla abartıyorlar mı diyebilir ama iddialı söylüyorum. Reklam olmaz sanmıyorum. Ejderha acısı diye bir acı.
Evet.
Bazı bulabilecek arkadaşlar alsın. Oh. Ya kürdan ucuyla bakın tadına ya, bir şey demeyeceğim.
Midem yanıyor şu an.
Acıyı unutturalım. <clears throat>
Plastik. Gel.
Elini şuraya koy. Lan çok yandım ha. Sen niye onu bana verdin?
Hile olmasın diye. Hani kendimi azaldım ya da sen kendini azaldın <laughs> olmasın diye.
Kurban olayım sokma ayağımı.
Çok geldi. Tamam, çek benimkini.
Bak şöyle yapalım. Herkes kendi bir karışına göre çeksin.
<laughs>
Ne oldu? Ay kıyamam lan o kadar dur.
Tamam.
Şöyle olsun. Acıdı mı?
Acımadı.
O zaman dürüst olalım.
Tamam, birazcık yavaş yap.
Şöyle.
Ama çok acırsa bir tane daha aşağı indir.
Hazır mısın? Hazır mısın?
Acımadı dedim. Dürüst oldum. Acımadı dedim.
Tamam.
Ah!
<laughs>
Bir şey diyeceğim ya. Senin elin küçük ya. Benim zaten lastik şu an sıkmaya başladı.
Elimin izi, elime izi geçti arkadaşlar. Elin küçük dediğine bakın. <gasps> İstiyorsan sen kendi kendine yap.
Kıyamadım da yavaş dur. Yok yok sen yap.
Sen kendi kendine bir karışını yap.
Yap.
Bir karışını bırak. Bir karışını bırak.
Hayatım midem yanıyor ya. Çek de bırak şunu. Ay, ne oldu ki?
<laughs> Kötü bir ceza bence bu.
Evet bu kötü bir cezaymış.
Ve bak elime bakar mısın? Şöyle yakından. Gerçekten.
Bak elimin üstü yok.
Bakayım. İşlememiş bile. <laughs> Adama buz mu önce? Bak bakalım. Ben şunu biraz ısıtayım.
Yanıyorum hatun ya.
Ben de. Vallahi midem kötü.
Buz.
Buz mu? Tamam.
on beş saniye duracak.
Önce sen bana gülersin, sonra ben sana gülerim. Bu kadar basit. Ben soğuktan etkilenirim, sıcaktan şeydi değil mi?
Düzgün yok mu ya? Şunu şuraları acıtacağım ya.
Bu daha iyi.
Hazır mısın?
Hazırım.
on beş saniye çok değil.
Şunu şöyle içime sokayım. Düşmesin.
Oh. Aç enseni. Bekle.
Hadi akıcı akıyor.
Bekle. Şş, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bir dur lan, ne yapıyorsun? Şş, sakin ol. Düzgün otur bir. Düzgün otur bir. Şey diyeceğim. Tamam gel, gel. Lan ne yapıyorsun? Düzgün otursana şuraya.
Ya oturamıyorum.
Buz nerede lan?
Çıkmış bu. Sen koy hadi.
Yok zaten süre bittiydi de onun için.
Bitti mi? İyi tamam.
Diğeri mi çıktı doğru söyle.
Vallahi yeni çıktı.
Tamam.
Görmedin mi?
Yok inanıyorum o konuda.
Sırtımdaydı zaten.
Sen çünkü şey yapmıyorsun o konularda. Adaletli.
Hayatım elime bakar mısın?
Bak benimki de yanıyor şu an. Hatta dur buz koyayım da biraz geçsin. Ağzın, ağzın yanıyor değil mi?
Gerçekten evet.
Hı? Yanıyor mu ağzın?
Biraz.
Vallahi mı?
Bir şey diyeceğim. Bacağını değil de kolunun şurasına yapayım mı? Bacak ya da şurada. Yani bacağını kaldırma diyorum işte.
Bacağım olmaz.
Tamam şura. Çok heyecanlıydım şu an. Evet arkadaşlar.
O ne oğlum, inşaat şeyi gibi la.
<laughs>
Hı? Şey diyeceğim İloş. Ne yapıyorsun?
Çıkış yönüne baktım.
Neyin lan?
Kıllarının.
Bekle. Dur. Bekle.
Isıtacağım şu an iyice kolay çıksın diye. Ama çok beklersek şey olur.
Ne olur?
<laughs> Kolunu şöyle biraz yakın getir. Ben çekeceğim onu, gel. Sen çekemezsin.
Soğuk sanki ya.
Benim elim soğuk.
Ne oluyor?
Isıtmamız lazım şu an.
Isıtmayınca ne olur?
Bak şimdi.
Ne olur lan?
Bir şey olmaz ısıtmayınca.
Isıtmayınca ne olur?
<laughs>
Ya yapacağın iş batsın be. Ah. Aa.
Kılları şuradan şöyle görebilirsiniz. <laughs> Bu acı beni var ya mahvetti. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz
Şey diyeceğim. Benim burada kalmış yeşil yeşil.
<laughs> hallederim ben onu diğeriyle.
Diğeri derken. Hiloş bunlar niye böyle kaldı?
Alacağım şimdi, dur. Onların hepsini alacağım.
Ne yaptın lan?
<laughs>
Niye yapıştırdın oğlum ya?
Aşkım bandı ağdası çıksın diye.
Bıçakla kazırdım.
Bıçakla kazınmaz.
Oh!
Aa vallahi bu sefer daha çok kötü arkadaşlar. Aşkım.
Ne aşkım ya.
Ağdan yapışmış şey ağ, ağdanın ağ şey ağı yapışmış oraya, yapışkanı.
Ağdasının da anası.
O yüzden <laughs> bakayım bir.
Acıdı ya, canım acıdı ya.
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Geçti. Büyüyünce unutursun. <laughs> Öyle derler ya.
Buzul er ya.
Evet arkadaşlar, bu videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İsterseniz bu videonun ikinci partını da çekebiliriz arkadaşlar. Onu da yorumlara yorumlara ceza olarak istediğiniz bir şey varsa onları da belirtin.
Tamam, ağda ceza, ağda cezası olmadan.
Part ikisini istiyoruz, cezalar şu şekildedir diye yazın.
Bu ne lan?
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Üf, büyüğünü alır gelmiş.